Şimdi efendim tabii projelerinizin bir bölümünü sorduk. Ancak Türkiye'de nüfusun yarısından biraz fazlası annemiz, karımız, kardeşimiz, kızımız dediğimiz kadınlarımız.
Evet.
Kadınlarla ilgili projeniz nedir? Yani şimdi her türlü ezaya, cefaya maruz kalan, şiddete maruz kalan kadın var. İş ortamında ikinci sınıf muamele gören kadın var. Bir, partinizde kadın aday ne kadar, oradan başlayayım. İkincisi de bu kadınlara karşı yapılan haksızlığı önleme konusunda.
Şimdi bakın, bir şunu söyleyeyim. Partimizde 128 tane kadın adayımız var. Bunlardan 8 tanesi birinci sıra adayı. Birinci sıra derken Antalya birinci sıra bayan adayımız. Bursa birinci sıra bayan adayımız. 8 tane birinci sıra bayan adayımız var. Şunu söyleyeyim. Biz bu adaylarımızı tespit ederken bayan bay ayrımı yapmadık. Beceriye baktık. Beceriye baktık. Bayan olduğu için aday yapmadık. Becerikli bayan olması veya becerikli bay olması bizim için eşittir. Şimdi iş hayatında da buna böyle yaklaşılması lazım. Yani siz az evvel iş hayatındaki bayanların sorunu dediğinizde de Türkiye'ye kadın eşitliğini, kadın erkek eşitliğini yaşayarak göstermeniz lazım. Örnek olmanız lazım topluma. Ve kadınlarımızın bir sürü konuda büyük cefa çektiklerinin bilincindeyiz. Bir örnek verdim az evvel size. Tüp gaz dedim. Her ailenin bütçesinde anneler veya bayanlar aile bütçesini yapıyorlar. Mutfağı onlar çekip çeviriyorlar, evi onlar çekip çeviriyorlar. Çocukları onlar okutuyorlar. Çocukların dersleriyle onlar ilgileniyorlar. Bir ÖSS bir bayan için, bir anne için bir kabus. İşte annelere bizim çözümümüz o. Bir mutfak masrafı anneler için kabus. Bizim gıdada KDV kalkacak dediğimiz an o annelere bir nebze bir katkı. Bu şekilde önce Türk kadını diyoruz ve Türk annelerine elimizden gelen her türlü hizmeti vermeye hazırız.